Herkese merhabalar Tonguç Akademi'de olasılık çeşitlerini anlatacağız Tonguç'tan sana. Teorik, deneysel ve öznel olasılık diye üç çeşit olasılık var, biliyor musun evladım?
Olasılık çeşitlerini öğrenmek istiyorum hocam.
Harikasın, tebrik ederim seni evladım.
Olasılık çeşitleri kaç olasılık hocam?
Şimdi evladım olasılık üç çeşit oluyor. Teorik, teo mesela bir zarın tura gelme olasılığı nedir Tonguç sence?
Üç olasılık var yani. Yüzde elli.
Harika. Yani bir bölü iki değil mi?
Evet hocam.
İşte bu söylediğin şey aslında senin...
Ama zar tura gelmez hocam. Para tura gelir.
Ay Allah kahretmesin ya abi ya. Nasıl bunu şey yaptım ya?
Ya olmadı hocam.
Mesela paranın tura gelme olasılığı nedir o zaman?
bir bölü altı <laughs> falan şey, bir bölü iki.
bir bölü... Ha, bir bölü iki. İşte bu söylediğin, hemen söyleyebildiğin şey aslında teorik olasılıktır Tonguç. Ama diyorum ki ben paranın tura gelme olasılığı sıfırdır. Öznel olasılık. Bana göre kardeşim, sen bana karışamazsın ki.
Aa.
Sana göre, sana göre, sana göre yüzde yüzdür.
Karışırım hocam. Karışamam. Karışır, karışamam.
Bana göre sıfırdır kardeşim. Bana göre kesin yazı gelir.
Mesela bana göre milli piyango çıkma ihtimali yüzde ellidir hocam. Ya çıkar ya çıkmaz.
Harika, harika. O teorik olasılık.
Aa.
Ama sana göre de olabilir bu. Sen teori, teorik bir adam olabilirsin yani, onu demek istiyorum.
Ha. Anladım.
Ama sana göre, evet, deneysel olasılıkta bakarsak ne olmuş?
Ben adam mıyım? Evet.
Parayı attık yüz kere diyelim. seksen sekiz kere tura geldi. E paranın tura gelme olasılığı nedir o zaman? seksen sekiz bölü yüzdür. yüzde seksen sekiz.
Aa.
Yani burada deney yapıyoruz. Şimdi gel bakalım bunları bir anlamaya çalışalım. Hiles, hilesiz bir madeni para var Tonguç. Bazen, tabii canım var.
Hileli madeni paralar da mı var?
Atıyorsun böyle dik geliyor.
Allah Allah.
Aynen bak mesela bir tane para var mesela. Bak hileli bir madeni para.
Hocam sizde para var var ya, sizde para var hocam ya.
Helal, hileli bir madeni para. Bak atıyorsun hop.
<laughs> Gelmedi. Aha gel.
Geldi. Dik geldi.
Aa.
Görüyor musun? Bak attığım zaman dik de gelebiliyor. Ah, hilesiz bir para ne olur ama? Kesin ya tura gelir
Hocam burada tüm e, milyonların önünde size soruyorum hocam.
ya da yazı gelir.
Yazı mı tura mı?
Har atalım o zaman. E, tura diyorum.
Yazı mı tura mı hocam? Ama bir dakika. Ben de yazı diyorum hocam.
Hadi bakalım.
Ben kazandım hocam. Ders biter görüşürüz hocam.
Oo, sen kazandın.
Ben arkadaşların yanına gidiyorum.
Al bakalım bir lirayı evladım. Şimdi bak örnek uzayımız nedir Tonguç'um?
Ben halı sahaya gidiyorum hocam.
Ya yazıdır ya da turadır değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Örnek uzay dediğim şey olabilecek her şey.
Örnek öğrenci gibi yani.
Yani biz daha önceden olasılıkta öğrenmiştik ya, mümkün olan her şey. Mümkün demek aslında örnek uzay. Peki örnek uzayın eleman sayısı kaç Tonguç? İki tane değil mi evladım?
Evet hocam.
Teorik olasılıkta şunu bilmemiz gerekiyor Tonguç'um. Bak teorik olasılık üst yüze yazı gelme olasılığı nedir Allah aşkına? E, yazı olacak. Bir tane olasılığımız var.
Yani.
Yazı gelme olasılığı bir. Yani istediğimiz zımbırtı bölü ne demiştik? Olasılığa istenen bölü mümkün demiştik değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Mümkün olan her şeyde iki tane Tonguç. Ya yazı gelir ya tura gelir. O zaman diyoruz ki olasılığımız bir bölü iki. Yani yüzde elli şeklinde de söyleyebiliriz. Teorik olasılık bu Tonguç.
Evet hocam.
Ama bak dikkat et. Teorik olasılıkta şunu vereyim. Mesela Tonguç'un şeker paketi var. beş elmalı, sekiz vişneli falan filan. En az kaç şekeri yiyerek bütün tatların paketten çekilme olasılığını eşitleyebiliriz diyor.
Of.
Skandal.
Şimdi bak bu soru sınavda çıkmış bir soru. Şimdi bunların bütün tatların paketten çekilme olasılığını eşitleyebiliriz. Şu demek aslında. Bütün elmalı, vişneli, portakal, limonluyu eşit sayıya getiririz demek.
Hocam var ya karnım acıktı.
Şimdi Tonguç bak. Eğer ben ilk başta elmalı çekersem bu dörde düşüyor. İlk başta bir tane, ilk başta vişneyi çekersem bu şey yediye düşüyor. Ondan sonra bu beşe düşer. Bu yani şimdi dikkat et Tonguç. Hepsinin aynı olmasını istiyorsak en az kaç pak, en az kaç şeker çekmek istiyoruz diyor ya bize. O zaman kardeşim bak bunların hepsini keşke beş olsa diyorum. Bu beş olsa, bu beş olsa, bu beş olsa zaten bu da beş ya. Bunu beş yapabilmek için üç tane vişneli çeksek. Bak üç tane vişneli çeksek. Bunu beş yapabilmek, bir tane portakallı çeksek. Bir tane portakallı çeksek. Bunu bir beş yapabilmek. iki tane limonlu çeksek. Allah aşkına o zaman bunları çektiğimiz anda beş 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 olmaz mı?
Olur hocam.
O zaman bütün tatların paketten çekilme olasılığı eşit olmaz mı? beş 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 beş. Hepsi beş tane. O zaman bunun da olasılığı beş, bunun da olasılığı beş. Bunu... Dolayısıyla diyorum ki en az bunları çekersem, yani toplam altı tane şeker çekersem Tonguç, benim olasılıklarım eşit olabilir. Ama en az.
En az.
Ama istersem şöyle yapayım. Bunların hepsini dörtte de eşitleyebilirdim. Bak bunların hepsini dörtte eşitlemek için bundan bir tane, bundan dört tane, bundan iki tane, bundan üç tane çekmem gerekiyordu. Bak üç, iki daha beş, dört daha dokuz, bir daha on. on tane çekmem gerekiyordu. Ama demiş ki adam en az demiş. O zaman altı tane şeker bana en azdan kafidir diyebiliyorum Tonguç.
Şükür.
Deneysel olasılığa bakalım Tonguç'um.
Bu adam kim hocam? Kovboy mu?
Evladım deneysel olasılıkta şu, bu adam, evladım bu adam ee, John Malkovich.
Bacaklarının arası böyle bir garip adam. Garip bir adam hocam evet. Aa.
Aynen ünlü bir film oyuncusu.
Vay be.
Deneysel olasılıkta şunu biliriz. on kez yazı tura attık diyelim. Yazı kaç defa geldi Tonguç mesela? E, yedi defa yazı geldi diyelim. Tura da üç defa geldi diyelim. Hatta deneyelim yani. Bak mesela. Attık, yazı geldi. Attık, yazı geldi. Attık, yazı geldi. Oha. Attık, aa, tura geldi. Görüyor musun bak? Bunları teker teker on kez yapmayalım da.
Buna işsizlik deniyor hocam.
Ha, buna yedi üç diyelim, tamam mı? Yazı gelme olasılığı o zaman nedir kardeşim bizim deneyimize göre? Yazı istenen, hayır bölüm mümkün.
Ee, yedi bölü üç. yedi bölü on.
Her şey on kez attık ya. İşte o kadar.
Anladım.
Bak demin normalde teorik olasılık neydi? iki, iki bölü bir bölü iki değil mi? Ama burada farklı bir olasılık çıktı Tonguç. Yani deneysel olasılık bizim deneyimize göre olacak diyoruz. Ve çok John Kerridge denilen bir adam demiş ki, hayır, Don, John Kerridge demiş on bin kere atmış işsizin önüne gideni.
Kireç suratlı bir adammış hocam.
Bak bu adam işsiz evladım.
Terbiyesiz adam ya. Kireç suratlı bir adammış.
on bin, yok şaka yapıyorum. Aslında çok büyük bir bilim adamı değil. Ama hani en azından da büyük bir on bin <laughs> anlatım bozuktu.
<laughs> Hocam anladım. Şaka yaptım, çok büyük bir bilim adamı değil.
on bin kere yazı tura atmış ve adam beş bin altmış yedi kere yazı gelmiş abicim.
Kafası mazeri paraya benzemiş.
dört bin dokuz yüz otuz üç kere de tura gelmiş. Peki o zaman yazı gelme olasılığı nedir deneye göre?
Ee, bin bölü Pardon, saçmaladım bölü.
on binde mümkün olan her şey kaç defa on binde atmıştık. Yazı gelmesi beş bin altmış yedidir Tonguç.
beş bin beş yüz altmış sekiz. Pardon.
Dikkat ettiysen bir bölü ikiye çok yakın. beş bin bölü on bin bayağı yakın değil mi bir bölü ikiye?
Çok yakın hocam, evet.
beş bin on bir bölü iki. Deneme, bak deneme sayısı arttıkça deneysel olasılık değeri teorik olasılık olan bir bölü ikiye yaklaşıktır değil mi bu evladım?
Ha, adam bunu ispatlamak için böyle yapmış herhalde. Ha.
bir bölü iki.
Aynen.
Harika. Deney bunu ispatlamış. Tebrik ediyoruz. İşsiz demiyoruz bu adama. Tebrik ediyorum. Bu bir bilim adamı diyorum. Tebrik ediyorum evladım.
Helal olsun. Adam gibi adam John Kerrick.
Adam gibi adam. <laughs> Evet. Neyse özne olsa bakalım. Seren'in Tonguç'un doğum gününe katılma olasılığı bence Tonguç yüzde sıfırdır.
Yüzde sıfır. <laughs> Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Yani Seren diye bir kızın senin doğum gününe mümkün değil. Evet Tonguç, Seren iyi biri. yüzde doksan gelir diyor. Ekrem diyor ki Seren Tonguç'u sevmez, yüzde doksan dokuz gelmez diyor. Yani yüzde bir ihtimal var.
Ekrem var ya, pis Ekrem. Çekil, çekil.
Evet. Melike diyor ki Seren garip biri. Ne yapacağı belli olmaz. Gelme ihtimali yüzde elli.
Sağ olsun.
Bu herkese göre değişiktir.
Melike en azından olumlu düşünmüş.
Ama teorik olasılığı nedir Tonguç?
Hmm, yüzde elli.
Ya gelir ya gelmez.
Aynen.
yüzde elli. Anlaştık mı Tonguç? Bunu deneyece-, deneyemeyeceğimiz için mesela on sene, geçmiş on senede hiç geldi mi Seren doğum gününe?
Hayır, hayır.
Ha, o zaman yüzde sıfırdır abi deneysel olasılığı.
Teşekkür ederim.
Anlaştık mı Tonguç? Ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder evladım. Üşenmiyorsun. Ee, ve Tonguç Akademi konuda video yağmurumuz devam ediyor. Unutma evladım. Ve, e, bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz burada evladım. Tebrik ediyorum seni. Görüşmek üzere.